Durumum var. Ya ben hayatımda hiç helikoptere binmedim. Motosiklet bile severim de hani bu ayak yerden kesilme durumu var ya. <laughs>
Bunun kalkışı beni korkutuyor.
Ya.
Direkt kalkıyor ya.
Direkt mi kalkıyor?
Tabii uçak gibi gidip gidip hızlanmıyor.
İyi, çok çok moral verdin. Allah razı olsun senden o zaman. <laughs> İyi, iyi oldu. Çok güzel.
Tamam.
Böyle kalkıyor mu? Tamam.
Öyle kalkıyor.
Evet aman Seyhan korkutma daha fazla. Şimdi binmekten vazgeçecek. Şaka başlamadan bitecek.
Nereden biniliyor?
Buradan sizi bindireyim.
Hoş geldiniz efendim.
Söylediği gibi öyle kalkılıyor mu?
Buyurun. Buyurun. Merak etmeyin, emniyetli bir güzel uçuş olacak efendim. Merhaba, sağ olun.
Merhabalar, hayırlı uçuşlar olsun.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz oradan binin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çantayı bana verin.
Türkçe bilmez. <laughs>
Çanta mı? Yıllar önce bunu bana bu espriyi Mine Koşan yapmıştı.
Allah aşkına. Dur.
Küpeleriniz ne kadar güzel Mine Hanım dedim.
Hı.
Türkçe bilmezler dedi.
Aa, gördün mü? Demek var böyle bir şey. Ay ay. E bindim.
Rahat mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Bindim. Bindim. Ha, bu ne?
O şeyin, helikopterin kamerası sanırım.
Ah, çok tatlı. Evet evet Nükhetciğim, bu biziz. Helikopterin kamerası falan değil, bizim kamera.
Ha.
Ben de biniyorum.
Hadi.
Çocuklar hadi.
Ah nünücüğümü korkutacağız biraz nünücüğümü.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Helikopteri çalıştırıyoruz. Tekrar iyi uçuşlar diliyorum.
Tamam. 21 tane. Hayırlı uçuşlar.
Duasını da okudu. Hadi artık uçuşa geçelim. Bir de güzel İstanbul'u kuş bakışı görelim bakalım.
Ne diyordun sen?
Unuttum heyecanla.
Tabii. Aa, buna tutun. Bak burada bir şey var.
Aman kapıyı şey olmasın. Ha o tamam, problem yok. Ben de şundan var sandım.
Korkuyor musunuz?
Yok, yok.
Yok mu? İyi. Ben biraz heyecanlıyım o kadar.
Yok. Yok. Yok, korkuyor musun? Yok. Bu kadar var gibi yok. Bir tek sen söyleyebilirsin. Ah el ele de tutuştular. <laughs> Nasıl da korkuyorlar. Helikopterle iki tur attırsak yetermiş vallahi nünüyü korkutmaya.
Galiba gidiyoruz.
Başladık. Korkuyor musunuz?
Evet arkadaşlar, uçuşa geçtiler. Mesafe kısa. Çok uzun sürmez bizim yanımıza gelmeleri.
Güzel ama ürkütücü. Uçak gibi düşünün. Barbaros Bulvarı. Gökdelenlere bakar mısınız? Uçaktan tabii bu kadar yakınlarından geçemiyoruz. Aa!
Teknik bir sorun yaşıyoruz. Bir sıkıntı var. Acil bir yere inmem lazım. İş yer arıyorum.
Ah, yüreğine inecek, bir an önce helikopter inse rahatlasa hadi.
Ay, niye böyle oldu? İndik. Ne bileyim nereye indik.